Günaydın. Günaydın. Dur, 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 dur. Şurada size en sevdiğim sözü göstereceğim. Hadi kalk bakalım hadi. Uykucu. Benden daha fazla uyuyorsun. Hadi yallah. Bir de yine piklere bakalım. Ne haber? Mini baş. Seni seveyim. Seni biraz seveyim. Günaydın arkadaşlar. Şimdi bugün neler yapacağız onu anlatacağım. Ancak servise geç kalıyorum. Servis 8.45'te kalkıyor ve şu anda saat 8'i 20 geçiyor. O yüzden hemen hazırlanıp çıkıyorum. Yolda giderken de bugün neler yapacağız birazcık size bunlardan bahsedeceğim. Nasıl oldu arkadaşlar? Şimdi size altımı da göstereyim. Şu şekil. Hemen çıkıyorum. Yolda görüşürüz. Tekrardan günaydın. İlk başta bir kendime gelemedim. Hemen hazırlanıp çıktım. Yoldayım şu anda. Bugün gerçekten çok keyifli olacağını düşündüğüm bir yere götürüyorum sizi.
Lütfen sürücü emniyet kemerini takın.
Bir dakika. Bugün çok keyifli olacak. Caretta carettalara gideceğiz. İşte okyanusu artık oradan açılacaklar denizden. Üniversitemizin yaptığı bir organizasyon bu. Hasta caretta carettaları iyileştirip denize salıyorlar. Samandağ'dan salınacak bu arada. Oraya gideceğiz. Şimdi ben üniversiteye gidiyorum. Orada servise binip Samandağ'ına geçeceğiz. Şimdi Boran'ı almaya gidiyorum. Sonra Erdem'le Aleyna'yı da alacağız. Okula gideceğiz. Bilmiyorum Erdem'le Aleyna geliyor mu da. Boran gelecek. Onunla beraber geçeceğiz. Şimdi onun yanına gidiyorum. İşte geliyor.
Özel harekat işte geliyor.
Günaydın kanka.
Günaydın kardeşim.
Ne haber?
İyi yavrum, senden ne haber?
İyidir. Kanka şurada burger var da bunları biraz şöyle yapalım. Kanka dün yedik ya. Günaydın.
Erdem kamerayı selam.
Uhu.
<laughs>
Selam. Merhaba.
<laughs> Herkes. Nisa merhaba de.
Hi.
Fransa'dan buradan sevgiline merhaba de.
Hi.
Oğlum utanmayın lan, bak Lokman gibi olun.
Uyuyor hala. Bugün karetta karettalara gidiyoruz, tamam mı?
Bir şey diyeceğim. Harbiden şunu çeker misin?
Boran sende kamera.
Götür bizi aya aya.
Tamam hadi. Buraya şarkı ekleyeceksin mi?
Ekleyeceğim, tam öyle yap.
<laughs> Hadi. Karate karateye şey söyle, buraya söyle.
Şimdi karetta karettalara gidiyoruz. Görüşmek üzere.
Hep aynı anda. Aynı anda söyleyelim. Götür beni aya aya diyelim, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Eyüp söylesin. Hadi.
1, 2, 3. İlk ben başlıyorum, tamam mı? Bugün karetta karettalara gidiyoruz arkadaşlar.
Götür beni aya aya aya.
Şurada da ufak küçükten var. Gel.
Kaçtı tam
Şimdi diğer arabada da burada da var bir tane.
kaçta salınacak biliyor musun? Hadi görüşürüz. Samet.
Oha, sese bak. Aa abi nasılsın?
Sağ ol. Kaçta salınacak?
Vallahi bilmiyorum ki. Hiç bilgim yok benim de. Nasıl gidiyor Mehmet abi? Ama bugün yakışıklı olmuşsun. Seni çekeyim ya. Bugün bayağı yakışıklı oldun. <laughs>
Ben yakışıklı adamım ya.
Biliyorum.
Hocam nasılsın?
<laughs> Burada da iki tane daha var. Nasıl ama?
Oğlum çok büyükler ya maşallah.
Değil mi? Bayağı büyük.
Ha, bayağı büyükler kanka.
Çok da tehlikeli biliyor musun? Elini bir tutsa direkt kopartır.
Sana bir şey soracağım.
Hı.
Daha bilgili olduğunu düşündüğüm için. Bunların kabuğuna vurunca içine çekiliyor mu yoksa bunlarda öyle bir şey yok mu?
Yok kanka.
Normal kaplumbağa gibi.
Çok zor.
Değil mi? Çünkü baksana şuradaki derisinden belli zaten içine giremeyecekleri.
Yok. Mesela bunlarda şey biliyor musun? Şey serumu nereden takıyorsun? Direkt şurada iki damar geçiyor.
Kafe
Oradan serumu takıyorsun. Diğeri çok büyük ama.
geçen gördüm de. Aynen. Şu geçen müdahale edilen sanırım. Bak.
Aynen, aynen.
Kafasına şey yapmış.
O. Buradaki de havuzları. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Bakın size göstereyim burayı. Burada salıncak. Çevlik deniliyor burası Hatay'da, Samandağ'ında. Burada salacağız. Taşı taşı.
Sıra el sarıyor.
<laughs>
Tamam.
Şimdi bırakalım gitsin.
Yönlendiremiyorum.
Gel gel gel, gidecek arkaya. Gel buraya, buraya gel, şuraya gel. Gel gel.
Niye babası bilmiyor?
Gidiyor, gidiyor bak, gidiyorlar.
Annesi babası. Ama bebeği bilmiyor. Bebeği bilmiyor.
Bu abartı oldu biraz.
<laughs>
Yedik biraz su bu sefer.
Ben de yedim, ayaklarıma ve çoraplarıma kadar.
Gel. Buraya gel. Böyle sizin de görmenizi istediğim bir andı. O yüzden buna şahit olmanızı çok istedim. Bunu da ölümsüzleştireyim dedim. Yani siz de görün. Umarım bunu beğenmişsinizdir. Ama videoyu burada kapatmama kararı aldım şu anda. Çünkü bu Samandağ'da çok güzel bir kahvaltıcı var. Ve sizi oraya götürmek istiyorum. Orayı da gördükten sonra videoyu kapatacağım. Yani müthiş bir yer. Eğer Hatay'a gelirseniz o kahvaltıyı etmeden gitmeyin. Şimdi videoyu kapatıyorum. Hemen kahvaltıcı yerine geçiş yapacağız. Son kez size burayı göstereyim. Şimdi kapatıyoruz. Açtığımızda kahvaltıcıdayız. Tamam bak. Gel gel Boran gel. Şimdi 1, 2, 3 deyip kahvaltıcı nasıl?
Çok iyi.
Gerçekten muhteşem.
Abartısız. Bak abartısız.
Gerçekten çok iyi.
3, 2, 1 deyip kameraya kapatacağım.
Kahvaltı. Tamam.
Direkt kahvaltıcıya gidiyoruz. 3, 2, 1.
2.
Geldik.
Mekan müthiş.
Yemekler.
Şimdi burada bir sinematik. <laughs> Bak bak gel gel. Erdem. Erdem. Şimdi bak ambiyans bu, tamam mı?
Kardeşim bak şimdi.
Şimdi senden bir şey isteyeceğim. Tek tek bize tanıt. Çayımız da burada demleniyor. Şimdi başlayalım.
Patates kızartmamız.
Oo, bilmiyorduk.
Biber ezmemiz.
Tamam.
Kaymak olduğunu düşünüyorum.
Ben tereyağı.
Tereyağı.
Tereyağı mıymış?
Tereyağıymış.
Tamam.
Bal.
Menemen.
Menemen. Siyah zeytinimiz
Peki önemli bir soru ne?
var. Bu ne?
Ay tuzlu.
Tuzlu yoğurt.
Aa durun, atlamayın oraya. Sırayla gidiyoruz.
Şu salata diyelim.
Salata.
Evet.
Tamam.
Domatesimiz, salatalığımız, kiraz reçelimiz, sürt
Süt peyniri.
Bu buraya
peynirimiz.
Onun adına çökelek deniyor.
özel bir şey.
Evet, aynen.
Küflü
Buraya özel.
Bal kabağı reçeli olduğunu düşünüyorum şunun.
çökelek ya da süt
Ben de öyle düşünüyorum açıkçası.
Zeytin salatası.
Zeytin salatası.
Çok güzel oluyor bu.
Şöyle bir tane alıyorum hatta. Çok güzel.
Bir tat bakalım.
Mahvettim.
Bir tat canlı canlı.
Müthiş.
Tamam.
Yeşil zeytinimiz.
Burgu peynir.
Burgu peynirimiz, evet. Boran Bey teşekkürler. İşte tereyağlı yumurtamız.
O güzel buranın. Harbi.
Çok iyi, çok iyi.
Gerçekten güzel.
Gözlememiz.
Ayva reçeli.
Ayva reçelimiz.
Tuzlu yoğurt.
Bu da tandır ekmeği.
Tuzlu yoğurt ve
Efsane.
O da turunç reçeli.
turunç reçelimiz. Teşekkürler Nisan.
Kesinlikle tandır ekmeğimizi de unutmayalım. Buraya özgü bir şey bu.
Aa, biberli ekmek daha gelmedi.
Biberli ekmeğimizi de en son edite.
Tamam, onu da.
<laughs>
Burayı montaj ederiz.
Bak şöyle gezdireyim size biraz burayı.
Arkadaşlar çok güzel bir yer. Şurada akan bir dere var aslında. Buraya özgü biberli ekmek var. Müthiş bir şey. Onu da size göstermek istiyorum. Ondan sonra burada ünlü olan Musa Ağacı var. Musa Ağacı kaç yıllıktı? Çok eski. Kaç? 800 yıl mı? 1000 yıl mı? Çok. Tamam, onu öğrenip videoyu kapatacağım. Açtığımda öğrenelim, söyleyelim. Aa, geliyor işte. Abla şöyle çekebilir miyim ben onu?
Yakın çekim alalım.
Buraya özgü değil mi? Biberli ekmek. Alın. Getir.
3000 yıllık geçmişi varmış.
3000 yıllık o zaman. Vay be. Şöyle. En beğendiğim şey burada. Şimdi biz bunu yemeğe duralım. Ondan sonra Musa Ağacı'nı göstereceğim size. Ondan sonra da videoyu kapatacağım. Şimdi Musa Ağacı'nın oraya gideceğiz tabii yemeği yedikten sonra.
Hı? Evet, o böcek kanka.
Will bana patates uzatabilir mi?
Protein işte.
Ye onu. <laughs>
Ya arıyı ittirecektim az kalsın.
Tandır ekmeği isteyen var mı?
Bu neli?
Affetmiyorsun.
Eyüp kardeşim. Buyur kardeşim.
Vay. Artık maske çıkart istesen.
Orhan. Ben de.
Artık ben de yiyeyim ya. Benim de karnım acıktı. Hadi kapatıyorum videoyu. Yemek yiyeyim biraz. Kanka şu kombinime bakar mısın? Ayaklarım ıslandı gitti.
Caretta caretta.
Ne? Şey vardı ya.
Ha.
Efsanesini bir anlatsana.
Efsanesini alalım.
Biraz geri çekilelim.
Efsanesini alalım.
Tamam. Hazreti Hızır ile Hazreti Musa dağa çıkıyorlarmış. Dağda da Hazreti Musa asasını toprağa saplıyormuş.
Nasıl saplamış onu göstersene.
<laughs> Böyle saplamış.
<laughs>
Sonrasında eğilip su içiyormuş. Arkasına dönüp baktığında da asanın bir fidana dönüştüğünü görüyormuş. Ondan dolayı burada böyle yeşermiş 3000 yıllık bir geçmişi var.
Vay be.
Şuradaki çeşmede ölümsüzlük suyu olarak geçiyor.
Tam olarak bu çeşmeden bahsediyor. Eyüp bir
Bu çeşme
Hemen bir su.
ölümsüz ol.
neydi?
Ölümsüz ol kardeşim.
Bu çeşme neydi?
Ölümsüzlük çeşmesi.
İçince ölümsüz mü oluyorsun harbiden?
Bir ölümsüz olayım.
Oha, ben bir ölümsüz oluyorum.
Artık ölümsüz
Durun bakayım. Bir çekilin.
Şöyle şey.
Immortal'ım artık.
İçersen içeceğim.
Ben işte.
Yeter.
Bu da hep boşuna akıyor ya.
Oha.
Eyüp ölümsüz hissediyor musun?
Bir şey var. Bir geldi bir şey. Tadı güzel, soğuk. Güzel.
O zaman tutun, ben de bir ölümsüz olup geliyorum.
<laughs> Var ya. Bir şeyler eksik kaldı. Gel. <laughs>
Dondurma buyurun.
Hadi. Yarasın be.
Öyle bir eğildi ki.
Yürü be.
Bakın size burada bir de limon ağaçlarını göstereceğim. Portakal mı, limon mu? Her yerde portakal la söyleyemedim. Limon ağaçları var.
Arkada portakal seven bir arkadaşımız var.
Neyi var?
Portakal seven bir tane arkadaşımız var arkada.
Aa, Nisa. Nisa.
Okumak isteyen de burada efsanedir.
Tamam, hemen screen alırlar kanka. Kısaca hemen geçelim.
Gerçekten varmış.
Portakal değil.
Ben şaka zannediyordum.
Hayır.
Abi bu mandalina ne?
Bizde yalan yok kardeşim.
Direkt portakal yapmış. Dokunabilir miyim?
Şş, bence dokunursun. Gel hadi bütün şeyini kıralım.
Yok.
Gel Nisa.
Yok.
Nisa şu sandalyeye çık, dokun hadi. Senin için bir tane kopartayım mı?
Hayır. <laughs> Hayır. Aynı boydayım onlarla, gel buraya. Erdem maceraya hazır.
Erdem dur çekeyim de. Ne kadar çirkin lan.
Hatay'a gelirseniz Samandağ'ına gelin Çevlik'e. Tosunpaşa'da yiyin. Musa Ağacı'nı zaten görüyorsunuz, önünden geçiyorsunuz. İşte Samandağ'da denizine falan bakarsınız. Güzel. Şimdi videoyu kapatıyorum. Eve geçip uyuyacağım. Zaten çok erken <laughs> uyanmıştım. Çok fazla uykum var. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Bay bay.